Anneler gece tuvalet kapısını neden kapatmaz? Gece yarısı tuvalete kalktığınızda annenizin kapıyı kapatmadan çiş yaptığını fark ettiniz mi? Evet, bu pek çok evin tanıdık manzarası. Peki anneler neden geceleri tuvalet kapısını açık bırakır? Bu alışkanlığın ardındaki altı nedeni sıralayalım. bir. Hızlı müdahale modu. Anneler, gece herkes uyurken bile acaba çocuk uyanır mı, bir şey mi ister radarını açık tutar. Kapıyı kapatmak bu süper kahraman refleksini yavaşlatır. iki. Gürültü korkusu. Kapıyı kapatıp açarken çıkacak gıcırdama sesi evdeki herkesi uyandırabilir. Anneler sessiz bir ninja gibi hareket etmeyi tercih eder. üç. Kim görecek ki mantığı. Gece yarısı herkes mışıl mışıl uyurken kapıyı kapatmak gereksiz gelir. Karanlıkta kimse fark etmez, değil mi? dört. Alışkanlık meselesi. Yıllarca çocuklarla, ev işleriyle koştururken kapıyı kapatacak vakit kalmamış. Bu adeta bir anne klasiğine dönüşmüş. beş. Pratiklik kraldır. Gece uykulu halde tuvalete giderken kapıyla uğraşmak kim ister? Açık kapı, hızlı giriş çıkış demek. altı. Mahremiyet sınırlarının esnekliği. Küçüklükten beri çocuklarıyla aralarında mahremiyet sınırı pek olmadığından anneler bu konuda rahat davranır. Çocuk banyoda, tuvalette yanlarındayken büyümüş. Kapıyı kapatmak artık bir ihtiyaç gibi hissettirmez. Peki çözüm? Gülüp geçin ve bu tatlı alışkanlığı sevin. Annenizin bu rahat tavrı sizi de gülümsetiyor mu? Yorumlara yazın, en komik tuvalet hatıranızı paylaşın. Beğenip abone olursanız seviniriz. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.